Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ikinci hesabımda oyun oynayacağız. Arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ben Brawl Stars'ta kutu biriktirmedim. Sadece ikinci hesabımın I D'sini göstereceğim. Biraz da oyun oynayacağım.
Şimdi ben çokçasına hep o sıvıdan kullanırım.
Açık renklilere, beyazlar anne.
Yok be şeye.
Heh, şimdi. I D'm nerede yazıyordu bu I D?
Beyaz.
Arkadaşlar I D'm
Menekşe ablayı biliyorsun. Biliyorsun değil mi?
ne oldu ya? Üf, arkadaşlar ya.
Şey.
Onun da çamaşırları çok güzel, bembeyaz.
Makbul makbul. Arkadaşlar I D'm burada işte görüyorsunuz, sahip olduğun I D yazıyor. Hemen ekran görüntüsü çekip I D atabilirsiniz.
Ben çok insanın çamaşırından bilirim ne bok olduğunu.
Arkadaşlar.
Yaz yani. Dışarıdan geliyor.
Durun, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik. Şimdi görevlerde ne var? beş maç bul. Evet, beş maç bulla kazanmış. Ve savaş topunda da şey yapacağız arkadaşlar. on beşte düşman yok ederiz. Bayağı görev alır. Evet, sonra makbul makbul. Şimdi arkadaşlar başladık. Aha! Lan! Eşşoğlu eşekler. Aa! Of, atamadım ya. Olsam vallahi atacağım. Makbul makbul. Hadi önünü mü açtık ya? Önü açmış abi. Böyle bir şey mi var ya? Şu an kaparım ben. Şimdi dur. Siz onu alın. Ben ben çünkü evet onu almak için bayağı da uğraştınız. Aa, atamadım. Ya yürü lan, kim öldürdü ki beni? Dynamike mı öldürdü abi? Bu nasıl bir şanstır ya? Şöyle ben uçayım şuraya. Hop geldim. Nerede pası bana? Aa, abi yanlışlıkla tuşa bastım ya. Üf, ver pası ver. Ne yapıyorsun? İşte pası verdin de ne yapacağız?
Abi bu maç mükemmel olacak gibi geliyordu ama atamıyor hiçbir takım. Eyvah geliyor abi onlar. Tam Frank öldü, iyi oldu. Ananı iki. Vallahi giriyordu. Ben şununla bir uğraşacağım. Ben koşu var. Heh, at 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 at. Pas at pas.
Beyaz çalışıyor mu? Şantiye gemi limanına giden. Ha, dayım vardı. Mecburen çalışıyordu. İçi beyaz, üstü beyaz, pilotlar beyaz. Her şey beyaz.
Tabii ya, beyaz
O zaman mecburen.
Ben bir yirmi saniyede şu golü atayım da. Geçmiş olsun dileyelim. Hop. Hop geçmiş olsun. Mükemmel bir gol. Dynamike geri çekilmişti. Abi defans yapın, defans yapın. Şimdi yemeyelim.
Senin varsa sekiz tane.
Tamam yemeyiz ya. Tamam. Güzel maçtı. İlk maçımızı Bull'la kazanmıştık. Ve on iki kupa. Güzel. Ben tekrar oynayacağım. Ah ke, ah ke mi? Ah be kaç düşman yok ettik ki. Göremedim tam. Neyse. Şöyle ben geleyim. Şöyle alayım onu. Hop hop ben alabilirim şunu. Belki. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Babaanne video çekiyorum. O yüzden kapattım. Sesiniz geliyor.
Ne yaparmış? Pilotunu mu giyermiş?
<laughs>
Ne yaparmış kız?
Ne yaparmış kız? Aa, aa, attım arkadaşlar. Ben girmedi sandım ama atmışım. Ben şurada duracağım. Attım bunu. Ha tamam aldım onu. Arkadaşlar. Kardeşim ya. Ölme ölme sakın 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 lan. Hayır. Aa neyse Frank orada. Evet. Bibi kaldı gene öyle baş bassız. Ben şuradan gideceğim. Çünkü şöyle alacağım. Buraya açacağım. Atacaklar. Uzaklaştır ya. Ya abin sen. Uzaklaştırmadı. Şurada uçacağım şuraya. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ölürsen sıçtık ya. Şuradan geleceğim abi. Sen gittin. Şöyle. Ben şöyle gideyim ya. Hop. Ama atamadı ki. Gitti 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 gitti. Gitti abi gitti gitti gitti. Atamadık. Tamam çok iyi. Atamadığı için iyi.
Bak daha önce dakika şey çıkacak, gördün mü? Ben dedim bak on beş dakika.
Ben dedim
Vallahi on beş bak. Aa beş ya. Ama beş.
Daha saat beş tabii.
Akşam yediye çeyrek kala
Tabii tabii daha var.
Daha bir kere reklam verecekler.
Belki bir saat sonra.
Nereye attı o hıyar? Şöyle ben gideceğim. Çıkın ben atarım belki. Nah atarım. Geçmiş olsun. Çünkü adamlar da atar bence. Attılar. Bu maç kötü gitti. Bu maç çok kötü gitti. Çok kötü gitti hatta arkadaşlar.
Suyun içine koy limonu.
on bir kupa tamam da çok kötü gitti yani o maç.
Şekerle limonu suya koy.
Denseye makbul. Makbul. Arkadaşlar ben hiç elmas kapmacayı sevmiyorum. Savaş topu daha güzel elmas kapmacadan. Ben şöyle bir geçeceğim arkadaşlar savunca böyle. Tam böyle ben şey yaparım ya. beş düşman yok etmem lazım zaten benim. Ulan kazacaktım orayı. Ya abi böyle bir şey yok. Kazacaktım. Kazacaktım derken. Şş, alo Max. Ne yapıyorsun hıyar?
Pilav hiç dokunmuyor insan.
Hop. Bana at. Önümüzü kırdı. Kaç düşman yok ettim ki? Tamam. Ama öldün ki ya. Üf, aptal yemin ediyorum gerizekalı ya. Nerede top nerede?
Şeyde Ali'de bile silah belindeydi. Doktor hanım bağırdı, orası ortadan bırakıyor şimdi. Doktor hanım kızıyor diyor şey. Var ya bugün.
Atar belki. Dur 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 dur. Atamaz ki. Attı be. O nereye gelmiş zaten atmıştı.
Sen silahlı olanı. Onda da işte rol icabı.
Aynen.
Ey. Çıktı gerizekalılar. Arkadaşlar böyle bir mallık gördünüzseniz ben de göreyim. Hop. Ben şöyle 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 daldım adamlara.
Ferdi de diyor ki kız diyor gerçekten mi bunlar? He.
Hop hop hop.
Sen de giyerken öğreneceksin tabii.
Hop. Ben şunu alacağım topu ve vuracağım ve gol oldu. Güzel ultiyle attık ya. Mükemmeldi arkadaşlar.
Şş, bitti mi?
Oho da be bitti.
Niye bizi aç demiyorsun?
Bitmedi. Lan adamı sinir ediyorlar ya. Benim şu an iki düşman kalması lazım arkadaşlar. Oha çok iyi lan. Abi evet beleşe nasıl? Allah kahretsin giremedim oraya ben.
Nereden kız var?
Attım. İlk golümüzü attık. Ama ben düşman yok etmem lazım benim. Aa, atmayın atmayın. Şöyle ben ilk düşmanımı yok edeyim arkadaşlar. Tamam. Bir de ikinci düşman arkadaşlar. Ötekisi nerede? Ötekisi öldü. Hop hop hop. Tamam, makbulü makbul. Ama ben yanlışlıkla sanırsam öldüremedim. Kahretsin ya. Arkadaşlar ya. Böyle de olmaz ki ya. Makbulü makbul. Oo, üçüncü sefer oynuyoruz. Dur bakayım. İnşallah güzel maç olur ya. Bir, bir düşman yok etmem lazım arkadaşlar. Günde kaç video? İki oradan. Günde üç video. Bir de akşama gelecek. Ya gelir mi bilmiyorum ama dört video yani. Tamam, öldürdüm. Öldüremedim. Hop tamam. Önünü açtım ve gol. Ümidi senden ya. Aa, Berat Ali mi? Dur izlerim ben onu sonra. Hop. Aa tamam, öldürdüm arkadaşlar bunu. Ben atayım ya. Direkten döndü. Ve gol! Bu maç da bitti. Ben gene oynayacağım. Ve onu da beş maç gezdim. Bir kutu daha açabiliriz. Savaş kutuydu. Büyük kutu. Ya hayır. on sekiz ise sanırsam. Hayır ya. Bu hesapta çok kolay yeniyorum. O hesapta benim kendi gerçek esas hesabımda oynayamıyorum arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir atacağım golü. Golü de ben yazdım arkadaşlar zaten. Mükemmel gol. <laughs> Beleşe attım. Yani kimse durduramayacağı için ben attım öyle yani beleşe. Bize beleş. Bizim hayatımız beleş. Öyle bir şarkı yok muydu arkadaşlar? Yoksa ben yanlış hatırlıyorum değil mi? Allah kahretsin, atamadım. Neyse önlerini açtılar. Tamam sen de öldün. Bir o Dynamike'ı da öldürürsün be aman sen de. Ölürsem Edgar vallahi top onda zaten. Tamam şimdi biz de. Kazanmamız lazım bu maçı. Ben alırım artık ya. Makbul makbul. Allah kahretsin. Kahretme. Aa, attık tamam. Yeter artık, atın be. Bir atamadın şu topu ya. At. Makbul makbul. Abi siz niye böylesiniz? Ben ver onu bana. Tamam bitti. Güzel. Şu görevi de yaptık ve bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Koç kupa geldi be. Ya yürü git ya. Bayağı etkinlik gelsin yirmi. on mu? Abi şaka değil mi arkadaşlar? Çünkü on geldi, bir kutu açarız. Bir kutu kırk dokuz.
Ben yapmıyorum. Bırakıyorum.
O zaman da zaten üstümüze gelmedi. Ben Emrah'ın üzerine
Bu nasıl bir sestir anasını satayım ya.
Ondan dolayı artık
Şimdi arkadaşlar biraz daha, hadi video bitti.
diyecek ki biz de düşüncesi oldu. Ondan dolayı da peşimizi
Kim osurdu lan öyle?
Ama sonrasında
Şerefsizler osurdular.